Türkiye'nin ilk radyo festivali Zeytinburnu'nda gerçekleşti.
Zeytinburnu Belediyesi Radyo Festivali. Evet evet, belki de Türkiye'de bir ilk radyo festivali. Radyoculara, radyo programcılarına verilen güzel bir değer Zeytinburnu Belediyesi tarafından.
Başkanımız Murat Aydın, Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın da ev sahibi olarak e, radyomuza, frekansımıza misafir oldu. Ben e, öncelikle meslektaşlarım adına, gerek buraya katılan sekiz radyo, gerekse katılamayan onlarca radyo e, adına, meslektaşlarım adına böyle bir etkinlik düzenlediği için Sayın Başkan'a teşekkür etmek istiyorum.
İnternetin olduğu bütün ortamlarda.
Festival kapsamında yedi gün boyunca Zeytinburnu'ndan canlı yayın yapan Türkiye'nin en popüler radyoları programlarına Başkan Murat Aydın'ı konuk etti.
Ben çok çok teşekkür ediyorum. Sizler sağ olun. Ee, programımıza, organizasyonumuza teşrif ettiniz, geldiniz. Ee, Zeytinburnumuzun adının tüm Türkiye'de ve dünyada e, duyulmasına vesile oluyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum Ali'ciğim, sağ olun.
Katıldığı programlarda Zeytinburnu'ndaki kültürel ve ekonomik gelişmelerden bahseden Başkan Aydın, Marmaray'ın devreye girmesiyle Zeytinburnu'luların büyük ilgi gösterdiği Z K S'deki etkinliklere
Radyomuza, frekansımıza misafir oldu. Ben e, öncelikle meslektaşlarım adına gerek buraya...
Biz böyle e, sular akmazdı o zaman.
İstanbulluların da kolaylıkla ulaşabileceğini söyledi.
E, buradaki meydan açılmış olacak. Ve bu meydandaki etkinliklerden sadece Zeytinburnulu insanlar, Zeytinburnulu hemşehrilerim yararlanmayacak. Kadıköylüler, Üsküdarlılar, yani Anadolu yakasında oturanlar da çok rahatlıkla buradaki etkinliklerden yararlanabiliyorlar, yararlanabilecekler.
Evet.
Niçin böyle? Şimdi Kadıköy'deki bizi dinleyen bir kardeşimiz şu an kararını verse yirmi dakika.
on dakika sonra burada. yirmi dakika sonra burada.
Yani Kadıköy'den on altı dakikada Kazlıçeşme'ye geliyor. Kazlıçeşme'den dört beş dakikada yürüyerek buraya geliyor ve yirmi dakika içerisinde burada olabiliyor.
Zeytinburnu'na geliyor.
İstanbul'un iki yakasının bir araya geldiği yer burası.
Evet.
Sağ olsun ben Marmaray'da emeği olan bütün herkesi, başta Başbakanımız olmak üzere, Ulaştırma Bakanımız, orada çalışanlar, mimarları, mühendisleri, işçileri ve o projeye destek veren Türk halkına çok çok teşekkür ederim. Sular akmazdı o zaman.
Yollarında kaybolduğu Zeytinburnu'nda halkın teveccühüyle belediye başkanı olduğunu belirten Aydın, geçmişini çok iyi bildiği ilçenin yarınını kurmak için çalıştıklarını belirtti.
Ben Zeytinburnu'na ilk geldiğimde Zeytinburnu'nun yollarında kaybolurdum. Ve ilk Zeytinburnu'na geldiğimizde İstanbul'a girerken otobüste yol kenarında bir tabela vardı, hiç unutmuyorum. Istanbul nüfus bir milyon dokuz yüz bin.
Evet.
Şu an on dört milyon. O günlerde gelmiştik. İlk defa böylesine büyük bir şehire gelmiştik köyden. Ve yollarında kaybolduğum bir şehirde. Gün oldu, Allah'ın takdiri ve Zeytinburnu halkının teveccühüyle belediye başkanı olduk. Biz de onlara hizmet etmeye çalışıyoruz. Kubbede hoş seda bırakabilirsek ne mutlu. Zeytinburnu'nda yaşam kalitesini artırmak adına, aidiyet duygusunu geliştirmek adına bir şeyler yapabilirsek ne mutlu diyoruz.